Bazı yılıyla kupa kasmaya çalışacağız. 400 kupa yapacağım. Maça girdim. Evet, bugün kolay bir şekilde 400 kupa yapacağımı düşünüyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Sezon kupalarında çıkartmayı düşüneceğim.
Bugün bu karakterimizle kupa kasacağız. İşte şimdi gizemi gördüyseniz
Tamam, güzel. Kit Amber zaten çok şey yok ki Bazı yılının antisi pek yok. Gir kutuları alırsak, şu kutuları alırsak güzel olur. AFK Pre mi? Ha, şurada Colt var. Colt'u da alalım.
Var.
Gel gel gel, alamazsın sen onu. Aman neyse, uğraşamayacağım seninle ya. Öldü öldü, merak etme Bonnie.
Neyse.
Şimdi şuralarda bir yerde Nita vardı. Search de doğmuş. Uf, ne güzel çete gibiler. Şimdi Nita kardeş.
Çok iyi.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hop. Ah, kaçamadım.
Beni bıraktı.
Vurma vurma vurma. Kaç. Hiç gerek yoktu ya. Sebepsiz yere öldük şimdi. Neyse, ikinci olduk. İlk maç güzel başladı bence. Artı 7 kupa. Güzel. Tamam, ikinci maça girdik. Hoppa.
Olamaz. Olamaz arkadaşlar. Arkadaşlar.
Hemen girelim.
Bunu kazanacağız.
Nita. Tamam, güzel. Maggie tamam. Çok antisi olan bir karakter değil. Bunu daha önce de söylemiştim. B'yi seviyorsanız B ile artık çok kupa kastım. B deyince kusacağım ya. B oynuyor oynuyor elimin ayarı kaçtı. Diğer karakterlerle oynayamıyorum artık. Hep ona basıyorum. Hoppa, şu kutuyu da... Aha, shit. Yok ya, o bizi alır. Şu an alır. Meg'den. Robotundan indirebilirsek. Güzel. İyice canını indirdiler. Şöyle hop. Olmadı ki. Şurada Meg'i alacağız. Hop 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 hop. Hop hop. Hop hop hop. Hayır. Hayır hayır. Arkadaşlar. Ne yapıyorsun Nita ya? Eksik bir kupa yedik senin yüzünden. Bakayım. Arkadaşlar gerçekten sinir bozucu. Şu Nita olmasa şu an kupa almıştık. Grom mu? Oğlum burada Grom mu gider?
Neyse.
Bir
Alo, ne haber canım Ayşe'cim?
Evet, şimdi şuradan Squeak var.
Ay güzel, ben de iyiyim valla. Ben de birazcık tenis oynadım açık havada.
O kutu işim bitti. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
İşte şimdi eve geldim, çocuklara mantı hazırlıyorum.
Sebepsiz yere niye bana vuruyorsun? Ben sana vurdum mu güzel kardeşim?
Ayşe, çok tutmayacağım seni. Senin altınını önümüzdeki hafta göndersem sıkıntı olur mu senin için?
Sen onu al. Hayır, yanlışlıkla aksesuar bastım.
Aciliyeti varsa şey tamam, haftaya gönderirsem benim için daha rahat olur.
Squeak, ben seni öldürmedim mi? Ne ara doğdun?
Sorun yok. Teşekkür ederim.
Hop hop hop, tam bir de öldürürüm.
Çok sağ ol canım. Teşekkür ederim canım.
<laughs> Öldüremedim, herkesin arasına artık.
Çok sağ olasın.
Kaç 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 kaç.
Öpüyorum seni. İyi gezmeler. İyi gezmeler. Bay bay.
Of.
Arkadaşlar
Arkadaşlar ben tek mi girsem? Böyle olmayacak bu iş.
lanet olsun.
Cidden.
Bir takımda
Farklı mod alacağım. Kanat modu.
Arkadaşlar
Yok kanat. Tamam. Şimdi alsınlar da görelim.
kalmış. Zor. Geriye de sal. Tamam. Ondan al.
Oho, Spike güzel. Alsana yükü ya.
Kaç.
Ya bu Spike çok sorunlu, bilmiyor.
Kesinlikle.
Neyse. Geçen maç şurada kutu yok muydu? Almışlar. Neyse, şunu alırız biz de. Hop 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 hop, sürpriz. <laughs> Bir bazışık yılı kombosu. Şöyle hop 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 hop. Yok, bu durumda saldırırsam ölürüm. Spike Spike merak etme, alırdım. Tamam Brawler. Sal bana bir tane kill alayım. Hop. Aldım. Tamam, güzel. 400 yapmama az kaldı. Aa, kardeşim oynuyor. Search. O da Meeple'la kupa kasma videosu çekiyor şu an. Neyse.
Şimdi.
Yine maça girdik. Bakalım rakiplere. Kit Kenji. Of. Zor. Doğru uzaktan saldırsak zor olmaz ama ikimiz de pek uzağa vuramıyoruz. Of, şu ortadaki Pam. Pam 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 pam. İki aldık. Kenji Kenji Kenji. Gel bakayım. Gel. Gel bakayım, kaçma. Neyse, seni bırakacağım. Acıdım. Ne yapıyorsun sen git ya. Aha dur. Direkt şu takımı eleyeceğim ben.
Hop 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 hop. Tamam. O yük benim, o yük benim. Uf, git yine doğdu. Neyse ultisi boşa gitti. <laughs> Seni görmediler. Çıkma çalıdan, çıkma çalıdan. Orada kit var. Tamam güzel, çıkabilirsin. 4, 3. Ya bu beni bekleyecek. 1, 0. Tamam, benim de ultim dolmuştu zaten. Şöyle. Hop, seni de aldık. Şuradaki adamı da almak istiyorum. Poco. Ayıp be yaptığın. Pem pem pem. Sebepsiz yere neden bana vurdun? Aha. Hiper şarjım dolmuştu. Eksi 2 mi? 5'ini mi olduk? O kadar öldürmüştük. Şu Kit'in takımı neden bir türlü ölmedi? Neyse boşver. Artı 10 taş. Güzel.
Ama bir şey sevmiş.
39.
Şu an ben sevmem
Şimdi Drago, Draco. Neden burada Drago aldım ki? Çalıya girip. Tamam sen çalıya gir. Çık. Çık yavrum. Gel bakalım. Hop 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 hop. Üç takımı aldık şimdi. Bunlar da gelsin, siz de alabilirsiniz. Ne yapıyorsun Draco? Tek başına onları mı alacaksın? Hop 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 hop. Ama ben alabilirim. Çünkü ben bazık yedim. <laughs> Neyse az kalsın alıyordum. Kötü oldu. Neyse. Şöyle bir liderliğe bakın. Güzel.
Şöyle şöyle
Şöyle bir bakayım. Tik kolay. Squirtle kolay. Squirtle'ın adını pek söyleyemiyorum. Tamam, Byron iyi ya. Sen alırsın o kutuyu. Ben de bunu aldım.
savaşçı oldum.
Evet. Şimdi şu Leon'u alalım ilk. Tik yok, bizi alır mı? Alır ya. Ama kafasından kaçmam gerek. Ha, şu tiki şimdi alırız işte.
Vallahi evde arkadaşlar.
Şu Leon'a kalkan kesin alacağım. Hop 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 hop. Tamam, güzel. Hop, ikisini de aldım. Oy. Artı 9. Güzel, yaklaşıyoruz. Hop, Süper Ender. Ha, öldü mücevher çıkıyor mu diyor Süper Ender'de. Neyse arkadaşlar, çok az kaldı. Ve bu iş bitiyor. Tamam Sir, sen kutuları al, ben ortaya gideceğim. Tabii, bir tane daha var var. Ah, şu ikisini de alabilir miyim? Alırım. Şu Penny'i al ile başladım. Şu B'yi de sonlandırdık. Ama B'yi alamadım. Tamam, bu maç bizim. Şu bir Frank var. Gel, yakalayacağım seni. Hoppa. Ben şarjı boşa mı harcadım? Yok ya. Gerekliydi bence. Neyse, bizim takım arkadaşımız ne yapmış? Şunu ölmüş. Hop. Ayda. İkinci olduk. Artı 7 geldi. Tamam, kabul edelim.
Bu hesabın biraz küçük
Arkadaşımız da hep bir kasıyor.
geldi gözüküyor. Ben böyle
Hadi bakalım.
bir.
Az kaldı.
Yanında diğerlerine göre.
Yok ya, ben oynayamayacağım. 3000 kupa.
Ya şunu alayım. Bir.
B mi? İnşallah benim gibi bir oynuyordur.
Evet, işte
Neyse, sen kutuları al.
Ben ortadakileri alacağım. Ohohohoho. Çok iyi takım. İkincisi de almak çok keyifli olacak. Hayır, alamadım. Hadi bir inşallah iyi oynarsın. Bir o çaldı, bir var. Yokmuş.
Duvardan geldim.
Alır, al, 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 al. Hop, güzel.
Güzel iki tane
Tamam, ben doğdum.
seviyor.
Kimmiş Max?
Şey.
Bir ulti doldurayım. Hop. Aldım. Hayır. Oo, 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 oo. Ne varmış orada ya? Of, üçüncü olduk. Artı vermesi gerek. Artı, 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 tamam. Artı 4 verdi. Reddet, reddet, anlamıyor musun? Neyse. Ben bunu sonra maxlarım. Evet, görüşürüz.